Hocam, siz bize ekinoks tarihinin 23 Eylül olduğunu söylemiştiniz ama TÜBİTAK'ta 22 Eylül olarak açıklanmış. Bunun nedeni nedir?
Tamam, bunu açıklayalım. Evet, şöyle gel bakalım. Şimdi dünyamızın 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliği var. Şöyle bir küresel dünya şekli çizdiğimizde şu şekilde, normalde eksen eğikliği olmasaydı şu şekilde olacaktı. Ama şurada 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliği var. Ekinoks tarihlerinde bu eksen eğikliği etkisi ortadan kalkıyor ve güneş ışınları farklı yarım kürelere eşit miktarda düşüyor ve tüm dünyada gece ve gündüz eşit oluyor. Şimdi bazen 22 Eylül'e bazen 23 Eylül'e denk gelmesinin sebebinden bahsedelim. Dünyanın güneş etrafında dolanımı 365 gün, 365 gün 6 saat sürer. İşte bu artık 6 saatten dolayı, hatta Şubat aylarında bazen 4 yılda bir 29 çeker. Bu artık 6 saatten dolayı gerçekleşiyor bu. Ekinoks tarihlerinde de bu durum bu şekilde oluyor. Artık saatten dolayı bazen 22 Eylül'e denk geliyor ekinoks, bazen 23 Eylül'e, bazen de 24 Eylül'e denk gelebiliyor. Fakat biz ders kitaplarında eşit bilgi dağılımı olsun diye 23 Eylül olarak alınıyor ve bizler de konuyu anlatırken 23 Eylül olarak anlatıyoruz. Yani siz sınavda karşınıza çıkarsa hiç 22 Eylül ve 24 Eylül değil, 23 Eylül olarak alacaksınız. Tamam mı, oldu mu?
Oldu hocam, teşekkürler.
Rica ederim.